CELALİ Tuning YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugünkü konumuz B M W X altı E yetmiş bir. Arkadaşlar aracımız Anadolu yakasından geldi bizler için. Ayaklarına sağlık öncelikle. Neler yaptık? Hayalet gösterge uyguladık arkadaşlar. Bu Türkiye'de çekilmiş bir ilk video olabilir. Hayalet göstergemiz söke sökete uyumlu yeni nesil G kasanın hayalet göstergesidir. dört farklı modda kullanabilirsiniz. Modlarımız bu şekilde. Tüm araç bilgilerini, yakıt tüketimini vesaire sol tarafta bulunan B C tuşuyla kontrolünü yapabiliyoruz. Arabayı çalıştırdığımızda kalan mesafe, yakıt bilgisi, ortalama tüketim, araç bilgileri vesaire hepsi burada gözükecektir. Bu hayalet göstergenin kısa bir tanıtımıydı. Aynı zamanda yine bir ilk olan on iki nokta üç inç multimedya ekranımızı yine X altıya uyguladık. Bu ürünler çoğu B M W ve, e, B M W'nin çoğu grubuna, E kasalarına özellikle uyumludur. Cihazımız dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızalı. Android on üç sürüme sahip, sekiz çekirdek Qualcomm işletim sistemine sahip. Joystick'imiz, direksiyon kumandamız vesaire aktif şekilde çalışır. Apple CarPlay desteği mevcut. Geri görüş kamerası yoktu. Geri görüş kameramızı entegre ettik araca. Geriye taktığımızda hem orijinal sensörler ekrana yansır hem direksiyon dinamik çizgileri aktif şekilde çalışır. Kameramız A H D geniş açılıdır. Ekrana tıkladığımızda Android menüye gelir cihazımız. Burada da yine hız göstergemizi görebiliyoruz. Kalan yakıt tüketimi, dış sıcaklık, el freni göstergesi. Android olduğu için YouTube'dan video seyredebilirsiniz. Apple CarPlay ve Android Auto kablosuz bir şekilde mevcut. İstediğiniz uygulamayı indirip buradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda şu şekilde kayıt kamerası uyguladık. Bu şekilde yolu kaydeder ürünümüz. Teypten de kontrol edebilirsiniz. Torpidoya şöyle U S B çıkardık arkadaşlar. U S B'den müzik, video, klip vesaire hepsini destekler. Joystick'imiz yine Android menümüzde de aktif şekilde çalışır arkadaşlar. Dokunmatik hassasiyeti, ekran geçişleri oldukça iyidir. Bluetooth bağlantısı var. Telefon görüşmelerinizi yapabilirsiniz. Telefondan müzik açabilirsiniz. Orijinal menümüz olduğu gibi devam eder arkadaşlar. Herhangi bir kayıp olmaz. Araç bilgileri, navigasyon, ayarlar, radyo vesaire hepsi olduğu bir şekilde devam eder. Alt katta olduğumuz için radyo çekmez şu anda. Direksiyon kontrolümüz vesaire hepsi mevcut. Müşterimize hayırlı olsun. Kısa bir tanıtım videosuydu. X beş, X altı E seksen yedi, X bir, X iki, F otuz, F on çoğu B M W grubuna bu iki ürünü de uygulayabiliyoruz. Yeni kasanın ürünleri bunlar. Stoklarımızda tüm Türkiye gönderimi sağlıyoruz. Montajı ortalama bir saat arkadaşlar. İstanbul Esenyurt'ta bulunan mağazamıza gelirseniz ücretsiz bir şekilde montaj imkanından yararlanabilirsiniz. Ürünler iki yıl garantili sıfır ürünlerdir arkadaşlar. Detaylı bilgi, teknik bilgi, fiyat bilgisi için telefon numaramızı söylüyorum. sıfır beş yüz kırk beş beş yüz kırk kırk dört altmış beş bu numaradan bizzat benimle görüşüp tüm detaylı bilgileri alabilirsiniz. w w w nokta celalituning nokta com, N on bir Trendyol hepsi burada gibi online satış platformları üzerinden ürünlerimizi tedarik edebilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. Sizce nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizde kalın.